Alkışlarınızla Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu öğretim görevlilerimiz ve iki bin on iki iki bin on üç bahar ve yaz dönemi mezunlarımız.
Yakın Doğu Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu iki bin on iki iki bin on üç Bahar Dönemi Mezuniyet Töreni Kütüphane Salon dörtte gerçekleştirildi. Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre mezuniyet törenine Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümit Aslan, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fahrettin Sadıkoğlu, Profesör Doktor Şenol Bektaş, Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokul Müdürü Doçent Doktor Tülen Saner, öğretim elemanları, öğrenciler ve veliler katıldı. Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Şenol Bektaş, dört yıl içerisinde öğretim üyelerinin öğrencilerini en iyi şekilde eğittiğini, bu mezuniyet töreninin eğitim ve öğretim gücünün görmekte olduğunu ifade ederken, mezun olan öğrencilerin bugün bir meslek sahibi olduklarını ve yakın bir sürede birçok özel kamu kuruluşlarında görevlerini en iyi şekilde yapacaklarını umduğunu dile getirdi.
Dört yıl geriye gidersek tabii ki bugün sizler e, o yıllara nazaran farklı kişiler oldunuz. Dört yıl önce e, tabii ki daha ham idiniz. Dört yıl içerisinde öğretim üyelerimiz sizleri en iyi bir şekilde eğittiğine inanıyorum ben. Bugün mezun oluyorsunuz e, ve gerçekten burada eğitim ve öğretimin e, gücünü görmekteyiz. Dört yıl önceki öğrenciler bugün bir meslek sahibi olmuşlar ve e, yakın bir sürede inanıyorum ki birçok özel ve kamu kuruluşlarında e, sorumluluk alıp görevlerini en iyi bir şekilde yerlerine getireceklerdir.
Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Fahrettin Sadıkoğlu, turizm sektörünün dünyada en çok gelişen sektör olduğunu, öğrencilerin gelecekte daha da ileri gitme imkanı olacağını söylerken, turizmin ülkenin milli gelirine çok büyük katkısı olduğunu, bugünkü mezunların gelecekte dünyanın birçok yerinde çok daha iyi noktalara geleceklerinin altını çizdi.
Məzun olduğunuz ana dilində almaq. Bilirsiniz ki, dünyada turizm sektoru ən çox gəlişən sektordur və yapıları çox işlər. Ona görə də sizin bir iş bulmaq imkanınız, gələcəkdə daha da irəliyə getmə imkanınız olduqca fazladır. Siz baxın, bir ölkədə bir yıllık turizm sayısı otuz milyona çatar. Kıbrıs'ta aşağı yuxarı bir nöqtə iki milyona çatar. Doğru mu? Hem ölkənin milli gəlirinə turizmin olduqca böyük qatqısı vardır. Məsələn, Fransada turizmin qatqısı ölkə gəlirinə hər yıl bir altmış milyarda çatır. Türkiyədə otuz milyarda çatar. Doğru mu?
Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Tülen Saner,
Ancaq nə qədər dünyanın ölkəsi var, bu ölkələrdə
Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, meslektaşlarım, değerli misafirlerimiz ve sevgili öğrencilerim.
Yakın Doğu Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu olarak kaliteli ve günün koşullarına uygun olarak hizmet vermeyi bir ilke edindiklerini, iş hayatındaki tüm kapılarının açılabileceğini vurgularken, öğrencilerin hak ettiği eğitimi sağlayabilmek için ekip ruhuyla çaba sarf ettiklerini belirtti.
Diploma törenimize hoş geldiniz. Yakın Doğu Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu kaliteli ve günün koşullarına uygun olan eğitimi vermeyi kendine bir ilke edinmiştir.
İş hayatınızdaki tüm kapıların sizlere açılabilmesi için standartların çok üzerinde olan eğitimi öğrencilerimize verebilmek amacı ile tüm öğretim görevlisi arkadaşlarımla birlikte canla başla uğraştık ve uğraşmaya da devam edeceğiz. Çünkü tüm öğrencilerimizin ve ailelerinin buna layık olduğuna inandık ve sizlere her zaman hak ettiğiniz, hak ettiğinizi vermeye çalıştık.
Yakın Doğu Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokul Birincisi Kezban Arpalıklı, konuşmasının bugüne kadar buraya gelmesine yardımcı olan herkese teşekkür etmek olacağını dile getirirken, ailesine, tüm öğretim üyelerine ve arkadaşlarına teşekkürlerini sundu.
Teşekkür etmek olduğuna karar verdim. Öncelikle ilk önce aileme teşekkür edeceğim ve ardından, ardından da tüm öğretim görevlilerine teşekkür edeceğim.
Konuşmaların ardından öğrenciler diplomalarına kavuşurken tören geleneksel kep atma töreniyle son buldu.